Taha Akyol, Karar Gazetesi. Türkiye modeli. İktidar uygulamakta olduğu ekonomi politikasına Türkiye modeli diyor. Bir politikanın bir modelin başına Türkiye, milli, İslami gibi yüksek kavramları koyarsak o politika, o model doğru hale gelir mi? Bu yüksek kavramlar bizim verdiğimiz, inandığımız yüksek değerleri ifade eder. Halbuki politikaların, modellerin doğruluğu değerlerle değil, rasyonellikle ilgilidir. bin dokuz yüz on bir yılında Türk Ocağı'nda milliyetçi gençlere konferans veren Ziya Gökalp, Türk milletinin meziyetlerini anlatıyor fakat cahil olduğunu söyleyince gençler öfkeleniyor. Gökalp de okuryazarlık ve eğitim sorunlarını hatırlatarak değer yargıları, kıymet hükümleri bizim verdiğimiz değerlerle gerçek yargıları, şeniyet hükümleri maddi gerçekler arasındaki farkı anlatıyor. Gerçekten karıştırmamak lazım analitik düşünebilmek için. C B sistemi gibi. İktidar ilk defa kriz ortamında Aralık iki bin yirmi birde Türkiye modeli kavramını kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a göre Türkiye'yi dize getiremeyenler tüm güçlerini ekonomiye yöneltmişlerdi. Türkiye kendi modelini belirleme gücüne ulaşmıştı. İktisadi Kurtuluş Savaşı veriyorduk. Bunu anlamayanlar ya cahil ya haindi. Anayasa değişikliği yaparken nasıl Türk modeli dediysek bu ekonomi politikamızın da adı Türkiye modelidir. İşte bu doğru. Cumhurbaşkanlığı sistemi nasıl kuvvetler ayrılığı ilkesine uymuyorsa, Türkiye modeli denilen politikalarda ortodoks iktisada, insanlığın iktisat tecrübesine uymuyor. Merkez Bankası'nın önemsizleştirilmesi hem Cumhurbaşkanlığı sisteminin hem iktisat politikasının simgesidir. Bu benim iddiam değil. Bizzat Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Merkez Bankası'nın önemsizleştirdik diyerek gerçeği ifade etmişti. Aslında bütün kurumlar bu durumda ve Türkiye nüfus artışı hariç bütün uluslararası indekslerde irtifa kaybetti. Eğitim kalitesi, hukuk devleti, rekabet gücü, özgürlükler, kurumsal güçlülük endeksleri. Dönüm noktası iki bin on bir. İki gün önce açıklandı. Legatum Enstitüsü'ne göre Küresel Refah Endeksinde Türkiye iki bin yirmi bir sonu itibariyle dünyada doksan üçüncü sıraya inmiş bulunuyor. Aynı endekse göre iki bin on bir yılında altmış altıncı sıradaymışız. iki bin on beş yılında yetmiş sekizinci sıraya inmişiz. Bu sütunda defalarca yazdım. iki bin on bire kadar A B reformları ve rasyonel ekonomi politikalarıyla yükselen, iki bin on birden sonra adım adım ideolojik politikalarla aşağıya giden Cumhurbaşkanlığı sisteminde krize giren bir ekonomi tablosu. Legatum indeksi de bunu doğruluyor. Hangi politikalar yükseltti, hangi politikalar krize soktu diye araştırmak, düşünmek, müzakere etmek gerekmez mi?
İç ve dış hangi siyasi ve ekonomik politikalar sisteme ilişkin hangi değişimler buna yol açtı? Düşünmek, araştırmak, tartışmak gerekmez mi? Başına yüce kavramlar koyunca o yanlışlar düzelir mi? Düzelmiyor işte. Enflasyonlu büyüme. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yatırım, istihdam, üretim, ihracat, cari fazla yoluyla ülkeyi büyütme olarak tanımlıyor. A B D'deki konuşmasında da tekrarladı bunu. Cari açığın rekor kırması bir tarafa, bütün iktisadın amacı budur. Yatırım, üretim, istihdam, cari fazla. Bu kavramlar bir model tanımı değildir. Araçları ortaya konulursa model tanımı olur. Aslında bu politikanın en doğru tanımını yine Sayın Nebati yaptı. Enflasyonla büyüme. Tam da böyle oluyor. Fakat bizzat Sayın Erdoğan'ın dediği gibi fiyatlardaki düzenli artışı ifade eden enflasyonun olduğu yerde yatırım olmayacağı, üretim azalacağı, istihdam düşeceği için dengeler bozuluyor. İşte bu yüzden bu model sürdürülemez. Zira Merkez Bankası'nın bütçenin, kamu ekonomisinin kaynaklarını harcamanın ve borçlanmanın bir sınırı var. Borçların faizi ana parayı geçti zaten. Ama seçimler yaklaşıyor. Bir süre daha kaynak harcayarak ve borçlanarak ekonomi canlı tutulacak. İşte bunun için Merkez Bankası'na faiz indirtildi. Dünyada enflasyona karşı faiz yükseltilirken, enflasyonlu büyümenin maliyetinin kemer sıkma maliyetinden çok daha ağır olduğu konusunda saygın iktisatçılarımızdan Profesör Selva Demiralp'in yazısını tavsiye ederim. Kaynaklar o kadar tüketiliyor, borçlar o kadar ağırlaşıyor ki yeni iktidarın işi çok ama çok zor olacak. Keşke hukuk devleti ve ortodoks iktisat yolundan ayrılmasaymışız, değil mi? Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.